Kimyasal tepkimelerde hız, hız demek birim zamanda madde miktarındaki değişim R olarak gösteriyordum. Bak, birim zamanda madde miktarındaki değişim. Biz bunu saniye, dakika, işte ay, gün yapabiliyorduk. Derişim olarak da molalite, gram, normal koşullarda litre bu şekilde yapabiliyorduk. Bunun uzun tepkimeleri vardı. Bu soruları kontrol edin hatırlamıyorsanız. Onun dışında hız bağıntısı yazarken ne diyorduk? Hız sabiti, yani R hız demekti. Hız sabiti K harfiydi. Ve ne yazıyordum ben? Tepkimeye girenlerin derişimini yazıyordum. Burada şunu unutma, katı ve sıvılar hız bağıntısına yazılmıyordu. Gaz ve sulu çözelti olduğunda hız bağıntısına ne yapıyordum? Yazabiliyordum. Hız sabiti dediğim şey K neye bağlıydı? TSK'ya bağlı diye kodluyorduk. Neydi bu? Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör diyordum. Aynı şekilde K'yi etkileyen benim R'mi de etkiler. Onun dışında mesela R'yi başka ne etkiler dersek tepkimeye girenlerin derişimine bağlıysa o etkiler. Derişim artarsa hız artar. Temas yüzeyi artarsa hız artar. Mesela nasıl örnek veriyorduk? Pudra şekeri, toz şeker, küp şeker. Temasın artması olayı daha hızlı gerçekleştiriyor. Sıcaklık artıyorsa hareket artıyor. Sıcaklık ne demekti? Taneciklerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüydü. O zaman sıcaklık artıyorsa hız da artıyor. Katalizörün görevi neydi gençler? Katalizör yavaş basamağı hızlandırıyordu. Hızla ilgili söyleyeceğimiz şeyler şu an bu kadar. Bunun tablolu soruları vardı. ÖSYM daha önce sordu. Lütfen dikkat edin. Birini sabit bırakıp diğer arasındaki değişen orana bakıyordum. Mesela derişim 2 katına mı çıktı? Hız 4 katına mı çıktı? Ne diyorduk o zaman? İşte y'nin karesidir diye bir ifade söylüyorduk. Ya da diyordum ki derişim 2 katına çıkmış, hız 2 katına çıkmış. O zaman ne diyorduk? A'nın kendisi diyorduk. Bu tarz bir soru çıkmıştı. Onun dışında mesela bir tane bağıntı yazarsak R eşittir A çarpı B diyeyim mesela. Burada ben tepkime derecesini istiyorsam üstlerin toplamı 2, tepkime derecesi 2 idi. Mesela hız sabiti K'nin birimini istiyorum. Daha önce sordu. R demek mol bölü litre çarpı saniyeydi. K'yi serbest bırakıyorum. A dediğim şey derişim diyorsam eğer derişim yazıyordum. Mol bölü litre. B için de mol bölü litre diyorum. Birer tane yolladığımda K çarpı mol bölü litre kaldı. 1 bölü saniye kaldı. Her tarafı mol bölü litreye bölersek eğer 1 bölü saniyenin altına mol bölü litre mi geliyor? Ters çevir yaz yanına. 1 bölü saniye çarpı litre bölü molden de ne yapıyorduk? K'nın birimini buluyorduk. Lütfen bunlara dikkat edin. Son olarak da mesela tepkimede katalizörün hangisi olduğunu sorar mesela. Çok basamaklı bir tepkime verir. Katalizör yavaş basamağı hızlandırıyor. O zaman önce girenlerde sonra ürünlerde net tepkimeye baktığımda gittiği için yer almıyor. Ara ürünü soruyorsam eğer adı üzerinde ürün önce oluşacak, Diğer tepkimede girenler de olsun ki gitsin, net tepkimede yer almasın. Bir de moleküleriteyi sorarlarsa, bazıları çok ilginçtir duymadım diyor. Molekülerite net tepkimenin girenlerinin katsayısı. Katı, sıvı, gaz, sulu çözelti hiç önemli değil. Kaç tane molekül giriyorsa o senin için molekülerite olacak gençler. Şimdilik görüşürüz. Hadi bakalım sonra videoya.